Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hill Climb Racing oynuyoruz. Yani çoğu büyüğümüzün en çok oynadığı oyunlardan birini oynuyoruz. Ve neden? He tamam. Şu an. Ve arkadaşlar oyun benim azıcık bir ucundan oynadım. 3 adet geliştiğimi aldım. Motor, lastik ve 4WD. Ama hiçbir ay açık değil. Hiçbir zemin de açık değil. O zaman hadi gelin ilk turumuza girelim. Evet, bu oyun sessiz oynanmıyor. Ben ne yapabilirim? Bu müzik nedense bana bir güzel geliyor. Az önce yavaş bir şekilde yokuş çıktığımızdan dolayı başarı mı verdi bize? Değil mi? Hızlı çıkmıyor ve ilk yokuşlar muhtemelen. Ben bu başarıyı ömrüm hayatım boyunca bir daha hiçbir yerde almadım ama hiç hatırlamıyorum böyle bir başarımı aldığımı. Ve gittikçe gelen para miktarı artıyor. Ve az önce burada öldüm, evet. Yanlış duymadınız. Burada öldüm. Ve tamam, hala düzgün bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Ya of, bu oyunda ayda öyle bir yağ oluyorsun ki ve seviye bonusu 800. Üçüncü hedef 600 metre. Umarım gidebiliriz yani. Tek temennim gidebilmemiz ve her altın bulduğumuz artık 500 para veriyor. Neredeyse 600'e çıktı. Evet, bu oyun güzel yanında bu ilerledikçe çok daha fazla para kazanıyor. Ha, bunu söyleyeyim. Ya Allah. Evet, boynumuzu kırdık. Demek ki bu uzun bir süre geçemeyeceğiz. Evet, şu an videodayken ilk defa geçelim. Motor geliştirmesini bir bas. Neyse, konuşmuyorum. Biz pansiyona veriyorum. Ve bu videoda az oynayacağım. Ve ben birazdan muhtemelen biraz para biriktirip geleceğim. Toplamda 50.000. Şunu da bir oynayalım da. Çünkü bunu oynadıktan sonra, yani bu turu oynadıktan sonra ben 50.000 para kasıp gelirim. Ve bu bölümde amacım ayı açmak değilmişim. <laughs> Bir geliştirme 5 seviye yapmak bugünkü amacım. Ya da 4 mü olsa. Çünkü geliştirmeler çok pahalı. Ha, iki tanesini bence 4 yapmak olsun. Hemen şuradan çıkıyoruz bakın. Az önce takıldım iyice. Ben çok küçük de olsa şeyler hatırlıyorum ve 500 para kazanmaya başladık hafiften. Evet, güzel. Yani oyunda 10.000 metredeysek herhalde binli binli gelecek para. Ha, öyle düşünüyorum. Ve birazdan geleceğiz. Hop. Ve yeni gol. Evet. Bu sefer de böyle geçemiyoruz. Allahu Ekber. Evet, tepkileri komik geliyorsa her insan böyle tepki veriyor. Çünkü ben bu oyunda çıldırıyor olamam değil mi sadece? Siz de yükleyip oynayın. İlk girişimde ben 100 metre falan gittim. Üçüncü seviye tamamladım ve 10.000 para bonus verdi. Şimdiki hedefim 8. Ve yine yakıt aldık. Oo. Tam geri git. Hemen uç uç. Oh, bin bin para gelmeye acaba ne zaman başlayacak? Bunu çok merak ettim. Ya bu koşu niye bitmiyor? Şu an kapayacağım dedim ya, ondan çok güzel oynuyorsun. Abi oradan bak. Full. En azından ters takla attık. Çok güzel para yaptık. 25.460 para ne ya? Resmen uçtuk. Bunu 4 seviye. Biz bir zaman her şeyi 3 yapmam lazım. Neyse ben 50.000 para biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an tekerin geldi ve 100.000 para geldi galiba şu an. Çünkü az önce şuradan şu görevi yaptım. Lan niye başka bir çık. Çık çık. Evet, gerçekten 100.000 param geldi. Bence biz bunu yapalım. Lan istemiyorum. Şimdi biz bence zaten bir bitirelim. O yüzden her şeyi 4 seviye yapalım. Şimdi hadi bir tane de motor alalım. Bu videodaki amacım her şey 5 seviye. Çünkü ben iki tur daha oynayayım. Umarım motor güzel gidebilir. Ve çok fazla şey geliştirdiğimizden dolayı da çok daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum. Çünkü artık çoğu şey çok Şu an oyun beni sinirlendirmeye çalışıyor. Ya 200 metre geliyorum bakın. Bu sefer daha da dikkatli oynayacağım. Bütün özelliklerimi 5 şey yapacağım. Ve bunun için 60 bir para lazım. Ve 1000 metre gidersek de üstüne 100 bin lazım. Onunla da motosikleti açacağım. Bu şekilde uçacağız. Ve 130 tane elmasımız olmuş. İyi. Bunlarla ne yapılıyor diye sormayın. Çünkü ben de tam bilmiyorum. Zamanında çok oynadım da biliyordum da şimdi unuttum. Ve şu an yavaş bir şey. Ve ben de çok rahatsız. Ve burada bazen gazdan bırakıyorum. Neden olursa yakıt tasarrufu. Şu zamanda mazot ne kadar olmuş Türkiye'de, sizin haberiniz var mı? Bir litresi 60 lira. Ondan pahalı. Ve biz tüketmemeye çalışıyoruz olabildiğince ondan dolayı. Ve olabildiğince Türkiye'de şunu yapmaya çalışıyoruz. Olabildiğince çok yokuş aşağı yerlerde basabildiğimiz kadar gidiyoruz. Ama gaza basmıyoruz. Gaza basmaktansa bırakıyoruz. Kendisi gitsin araba. Arabayı çalıştırmaya da bilirsiniz ama direksiyonu olmaz muhtemelen. Allah'ım. Bir sonraki nasıl geçecek ben de bilmiyorum. Arkadaşlar. Allah'ım. Boynum kırıldı. Boynum kırıldı. Tamam o zaman. Hadi gelin. Ya bir tur daha oynamayalım. Ben şunu falan yapmaya çalışayım. Neyse hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an tekrardan gelin 60 bin pay yapabilirim sadece. Neden olduğunu söylüyorum. Çünkü gerçekten oyuna gıcık oldum arkadaşlar bakın. Hep bir yerde takla atıp düşüyorum. Deliriyorum az kalsın. Ben bazen 500 para falan topluyorum. Direkt burada düşüyorum yani düşünün. Direkt köprüye gelmeden önce. Bir de bu harita da büyük bir köprü. Bu arada ben az önce Geko'yla konuşmuş olabilirim. 731 747 oldu. Belki video <laughs> da göstermiş olabilirim ama hatırlamıyorum. Çünkü yaklaşık 10-15 dakikadır 70 bin para yapmaya çalışıyorum, işte 60 bin. Bir saatte yaşıyorum anlayacağınız. Şu müzikten de kafayı yedim. Ve bu arada ben şu an full dikkat oynamaya çalışacağım. Ondan sonra güzel bir müzik açayım.
Ya delireceğim, işte bundan bahsediyorum. Bir saatlik uğraşıyorum. Bakın şimdi bir yerlerde tavuk düşüyorum. Neyse, biz bu videonun amacını uğraşacaksa daha 5000 para daha kazandım. 5000 paracık kaldı, muhtemelen tek turda yaparız. Ama bu sefer konuşarak gidebildiğim yere gitmeye çalışacağım. Ama bu sefer bu arada az önce gördünüz muhtemelen. Öyle bir duydum ki yani düşmenin eşiğinde küçücük düşmemize azıcık kalmışken yakaladım. Ta arabanın arkası yerli aşk yaşıyor resmen. Tabi biraz kötü terimleri bunlar. Ufuk ne diyorsun sen? YouTube bunları kötü karşılamaz mı? Ufuk ufuk ufuk. Evet kötü karşılar ama bunda bana ne? Kötü karşılarsa en fazla videomu önermez. Bu şekilde izlenmelerim düşer. Evet bu üzücü. Ha, 24 bir para yaptım. Ya. Bu 26 param var. Ve bu arada çok eğleniyorum şu an. Şu 600 metreye geldi. Ve ben şöyle bir şey keşfettim. Metreye göre para geliyor olabilir. Tam az önce belki 700 para geldi. Gittikçe artıyor olabilir mi? Ve bu arada böyle yerlerde diyorsan duydum. Hatta az önce burada mı? Ne düştü? Aa bak tam buradaydı şu an düştüğümüz yer. Ne arkadaş geliyor. Evet şu an annemden uyarı geldi, biraz sessiz oluyor. Çünkü en uzak odada oturuyorum şu an ama kardeşime ses gidebiliyor. Yoksa muhtemelen duyulacak senaryo şu olacak. Eyvah, eyvah diye ağlayacak ve ilk Hiç kim ya yapışmış. Ve daha da gidiyorum, umarım 1000 metre yapar. Umarım, umarım, umarım. Oh, 800 yapaydık bari ya. Bu iş iyi olmadı. Ama ben amacıma ulaştım mı? Ulaştım. Ve reklam geldi, hemen geç. Evet, reklam 2 saniye sürdü. Hemen bunu değiştirdim ve videodaki amacıma ulaştım. Şimdi elmaslarla ne yapıldığını gösterme zamanı. Gelip 188 elmasım var. Ve artık hayır, 3 taş gerekli diyor. Olamaz. 1 metre suyu. Ne? He, toplam oyun. Neyse bir yaşamın çocuğunu aç. Kristalde oynuyoruz zaten. Bu tek bir arabayla oynadık yani. Normal bir şekilde. Neyse, hepinize iyi günler dilerim. Hoşçakalın.